Herkese merhabalar. Arkadaşlar bakın böyle yeni bir modelle karşınızdayım. Şöyle yakından modele bakmak isterseniz. Arka yüzümüz bu şekilde oluyor. Ön yüzümüz bu şekilde. Vallahi bu modeli çok beğendim. Diğer modelleri de gerçi hemen hemen hepsini beğeniyorum tabii ki de. E, bu model biraz daha böyle değişik geldi. Yani şekline baktım. Şöyle şu kısımlar özellikle böyle e, çatı modelini hatırlattığı için yuva modeli ismini koymaya karar verdim bu modele. Tabii ki belki başka ismi de olabilir ama bildiğiniz gibi ben genelde e, kendi zevkime göre modeller, modellere isimler koyuyorum. Dediğim gibi şu şekilde çatıları anımsattı bana. E, dolayısıyla yuva modeli diyorum bu örgü desenin adına. E, biliyorum ki sizler de zevkle öreceksiniz. Biraz karışık gibi gelse de aslında son derece kolay modellerden bir tanesi bu da. Sizler için şöyle bir ön aşama yaptım. Her zamanki bir parça ördüm. Şimdi sıfırdan nasıl başlayacağız, nasıl öreceğiz onu size göstermek istiyorum. Sizin de ipleriniz hadi hazırsa hadi buyurun beraber örelim. Evet, hemen siz bekletmeden diğer şişime orta kalınlıkta bir ip. Her zaman söylediğim gibi herhangi bir model yapmıyorum. Sadece sizlere örgü deseni göstermek için yaptığım için e, dört numaralı şişimi aldım. Orta kalınlıkta bir ipimi aldım ve otuz ilmek atarak başlıyorum. Hemen modelin ilk oluşması için e, ön yüzde modelimizi kuracağız. Dolayısıyla arka yüzde bir sıra haroşa giderek ön kısma gelmemiz lazım. Hızlı bir şekilde örelim. Dediğim gibi şu anda arka kısmını örüyoruz. Haroşa ki ön sıraya gelelim. Örgü desenimizi hemen kuralım. Siz dediğim gibi herhangi bir bebek yeleği olabilir, büyükler için yelek de olabilir. Özellikle bebek yeleklerinde çok güzel giden modellerden bir tanesidir bu. Büyükler içindeki yeleklerde de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi size kalmış. Yuva modelimizin hemen örgü kurulumunu size göstermek istiyorum. Tabii ki her zaman siz ne model yapacaksanız alt kısmına lastik, haroşa, kenar kısmını yapıp ondan sonra örgü desenini kuracaksınız tabii ki. Ben dediğim gibi göstermek amaçlı olduğu için hemen şöyle arka sıradan haroşamızı yapıp ön yüze geçip örgümüzü kurmaya başlayalım. Evet, sıramız bitti.
Şimdi ön yüzümüze geldik. Hemen kenar ilmeğimi alıyorum. Arkadaşlar. İlk sırada iki ters iki düz olmak üzere sıra sonuna kadar gideceğiz. Yalnız yine kameramın açısı zannedersem sizi bir dakika bekleteceğim. Şimdi sanırım biraz daha iyi. Dediğim gibi kenar ilmeğimizi ördük. Daha sonra iki ters iki düz olmak üzere bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. iki ters iki düz. iki ters iki düz. Genelde genelde ters örgü, düz örgü çoğu hanımın bildiği için buraları hızlı bir şekilde geçiyorum. İki sıra bu şekilde gittikten sonra örgü desenimizi kurmaya başlayacağız arkadaşlar. İki düz. Kenar modelimizi, ilmeğimizi örüyoruz. Hemen arkaya geçiyoruz. Şimdi dediğim gibi siz lastiği ördüğünüzü varsayalım veya lastik veya haroşa her neyse kenar ilmeğinizi, daha sonra işte modeli kurmaya başlıyoruz. Tekrar arkada da dediğim gibi iki sıra bu şekilde gidip geleceğiz. Yine iki ters iki düz olarak devam edeceğiz. Tabii ki arka sırada nasıl görüyorsanız öyle yapacaksınız. Yani düzleri düz olarak öreceksiniz. Tersleri ters olarak öreceksiniz. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gidiyoruz. Evet. İki sıra gittik geldik arkadaşlar. İki ters iki düz olmak üzere. Şimdi örgü desenimizi kurmaya başlıyoruz. Şimdi kenar ilmeğimizi alıyoruz. İki tane haroşamızı örüyoruz. Şimdi bakın burada hemen düz örgümüzün yan kısmına bakıyoruz. bir, iki, üçüncü boşluğa batıyoruz.
Bakın bir, iki, üçüncü boşluğa battım. İpimi şişimin üzerinden ön kısımdan doluyorum ve çekiyorum. Bakın bir tane şöyle uzatmalı bir ip çıkardık. Hemen iki tane düz örgümü örüyorum. Yine düz örgünün bitiminde bir, iki, üçüncü sıraya batıyorum. İpimi bu sefer alt kısımdan çeviriyorum ve çıkartıyorum. İki tane uzatmalı ipimiz oldu. Hemen sırada iki tane haroşamız var. Onu yapıyoruz. Bakın tekrar düzlere geldiğimiz zaman bir, iki, üçüncü sıraya batıyorum. İpimi ön kısımdan, şişimin ön kısmından çeviriyorum. Şu şekilde ve çıkartıyorum. Bakın. Hemen iki tane düz örgümü örüyorum. Düz örgümüzün bitiminde tekrar bir, iki, üç batıyoruz. Bu sefer ipimizi alt kısımdan dolayıp tekrar çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi iki düz örgülerimizin yanına iki tane uzatmalı ilmek almış olduk. Tekrar iki tane ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde böyle sıra sonuna kadar gideceğiz. bir, iki, üç battık. İpimizi ön taraftan doladık. Çıkartıyoruz. İki ilmeğimizi örüyoruz. bir, iki, üçe batıyoruz. Bu sefer ipimizi alt kısımdan doluyoruz ve tekrar çıkartıyoruz. Dediğim gibi bu şekilde bakın bir daha yapalım. bir, iki, üçe battık. Ön kısımdan doladık. Çıkardık. iki ilmeğimizi örüyoruz. Şişimi kolumun üzerinden çıkardığım için kamerayı çarpıyor. bir, iki, üç battık. Bu sefer alt kısımdan batıp şöyle çıkartıyoruz. Sıra sonuna gidelim. Evet, ilk sıramızı yapmış olduk arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptık? İlk etapta iki sıra iki düz ör-, sıra düz örgü örerek sıra sonuna kadar gittik geldik iki kere. Örgü desenimizi kurarken de iki haroşamızı ördük. İki düz örgülerimizin yanına altlarından ilmek çıkardık. Şu yan kısımlarına ilmeklerimizi çıkardık. Şimdi arka tarafını göstereceğim.
Şimdi örgümüzün arka tarafına geldik arkadaşlar. Arka tarafta da yine aynı şekilde kenar ilmeğimizi <clears throat> pardon alıyoruz. Bakın <clears throat> düz örgülerimizin yanında uzattığımız ilmeklerimiz vardı. İki düz örgülerimizin yanında. Şu düz örgülerimiz, şu iki tane de normal uzattığımız ilmekler vardı. O uzattığımız ilmekleri hiç örmeden alıyoruz. Hemen yanındaki düz örnekleri de tabii ki haroşa arka sıra olduğu için haroşa olarak örüyoruz. Hemen bitiminde de bir ilmeğimiz vardı. Onları boş olarak alıyoruz. İki düz örgü. Tekrar bakın ilmeğimizi boş olarak alıyoruz. İki haroşa örüyoruz. Son ilmeğimizi boş olarak alıyoruz. Yanında düz örgümüz vardı. Ön tarafta haroşa olan örgülerimiz tabii ki arka tarafta düz örgü olarak çıkıyor. Bakın boş olarak aldım. Bu şekilde arka sırada da devam ediyoruz. Baştaki ve sondakileri örmeden alıyoruz. Çıkardığımız ilmekleri, yani iki düz örgümüz dolayısıyla biz dört ilmeği çıkarmış oluyoruz. Bu şekilde arkada o çıkarttıklarımızı örmeden alarak devam ediyoruz örgümüze. Aldık. Bir, iki, tekrar aldık ve sona geldik. Kenar ilmeğimizi yapıyoruz ve ön kısma geçiyoruz. Şimdi ön kısma geldik. Ön kısımda da kenar ilmeğimizi ördük. İki tane haroşamız var. Hemen onu örüyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu dört tane, daha doğrusu iki tane düz örgümüz, yanına da iki tane de çıkarmalarımızı yapmıştık. Onları hepsini içinden geçerek şu şekilde arka taraftan ipimizi dolayarak bir kere çıkarıyoruz. Bakın. Daha sonra aynı şekilde yine ön kısımdan dolayarak, şimdi burada biraz sert gelebilir geçişler, daha ilk başlangıç olduğu için modelin ilerledikçe yukarıda örgü yumuşayacaktır. Daha kolay geçişler yapacaksınızdır.
Bakın çatı modelimiz oluşuyor. Hemen bir tane daha yapıp diğer örgü modelini de göstermek istiyorum size. Daha gevşek bir örgüye sahip oluyoruz çünkü yukarı boyutlara çıktığımız zaman. Şimdi bakın şöyle dört dört ayıralım. Ne yapıyoruz? Aynı zamanda ilk baştaki iki ilmeğimizde dört ilmeği çıkarmıştık. Şu son yaptığımız işlemle iki ilmeği düşürmüş oluyoruz tekrar. Şu şekilde bir arkadan ipimizi doluyoruz, çıkartıyoruz. Daha sonra tekrar ön kısımdan şu şekilde. Hiç zor gibi gelmesin. Başta dediğim gibi örneğin başı olduğu için biraz böyle sert gibi gözüküyor. Yukarılarda yumuşayacaktır. Bakın mesela ben şu anda zor çıkarmaya başladım. Hemen bu sırayı gösterip diğer örgümde de göstereyim size arkadaşlar. Dediğim gibi daha ilk kurulum olduğu için biraz ilmeklerimiz sıkı. Şimdi bakın şöyle hatta ipi, şişle gevşetebilirsiniz. Arkadan doladım, bir kere aldım. Daha sonra ön kısımdan tekrar batıyorum. Hemen ipimi dolayıp şu şekilde çıkartıyorum. Gördünüz mü? Çatı modeli oluşmaya başladı. Hemen diğer örgüme geçeyim. Oradan göstereyim ben size. Bakın diğer örgümde de göstereyim arkadaşlar. Onda da yine modelimizi kurmak için ilk önce iki sıra bir gidiyoruz. Ne yapıyoruz? İki haroşa, iki düz. Ben aşağıda çatımızı yapmıştık. Onun üzerine iki sıra daha gideceğim. Önlü arkalı olmak üzere iki sıra. Arkaya dönüp ön kısma geldiğim zaman modeli kurmaya başlayacağım. Şu ön sırayı bitireyim. Daha sonra kamerayı kapatayım sizi bekletmemek adına. Arka sırayı da örüp tekrar başa geldiğim zaman tekrar bir kurulum işlemini yapalım beraberce. Son kenara ilmeğimizi de öreceğiz. Bakın bir sıra daha gideceğim arkadan. Daha sonra ön kısma geleceğiz. Evet arkadaşlar, arka sıramızı da bitirdik. Ön kısma geldik. Bakın şöyle önlü arkalı olmak üzere iki sıra gittim. İki sıra düz, iki sıra terslerimiz oluştu. Hemen şu çatı yuva modelimizi yapıyoruz. Ben şunlar çatı dediğim için sürekli ya çatı ya da yuva diyorum. Ee, şu çatıların oluşmasını sağlayacağız şimdi. Şimdi bakın. Daha doğrusu örgü desenimizi kuruyoruz.
En son aşamada onların oluşması sağlanıyor biliyorsunuz. Bakın iki tane düz haroşamı ördüm. Hemen bakın bir, iki, üçüncü boşluğa batıyorum. Püf noktaları, ipimi arkadan doluyorum. Çıkardım. Uzatmamızı yaptık. Hemen iki düz örgümüzü örüyoruz. Bitişinde aynı şekilde bir, iki, üçüncü hizaya batıyorum boşluğa. Bu sefer ipimi alttan doluyorum. Bakın. Burada da bir uzatmamızı yaptık. Hemen haroşa olarak devam ediyoruz. Diğer kısma geldik. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Üstten doluyoruz. Uzattık. Tekrar sonda bir, iki, üç. Bu sefer alt kısımdan ipimizi çıkartıyoruz. Belli bir uzunlukta tutuyoruz. Daha sonra şu şekilde, o elim kameraya çarptı. Bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arka kısmı şu şekilde. Yine de anlamadığınız noktalar varsa, karışık geldiyse tekrardan anlatabilirim. Ee, karışık gibi gözükse de aslında değil. Güzel de bir model. Dediğim gibi çatı, yuva, her ikisini de kullanabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Takıldığınız yerler olursa soru olarak sorabilirsiniz. Ee, hatalarımız olduysa anlatımda affola. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.